Merhaba, Yönel Prefabrik'i ev alacak kişilere önerir misiniz?
Yönel Prefabrik'i yönelirim. Örnek olarak da gelsinler, benim evimi görsünler. Ben memnunum. İç yapımı, iç dizayn, dekorasyon, dış dekorasyon ve kullanılan malzeme istenilen ve kaliteli. Hangisi malzeme istediysem o şekilde malzeme kullanırlar benim için.
Ev alacak veya yaptırmak isteyen herkese Yönel Prefabrik'i öneririm.
Öneririm, tavsiye ederim. Çünkü fiyatlı ürünler, paralar boşa gitmesin. Tavsiye ederim.
Yazın ve güzün rahatlıkla kalınabilecek kullanışlı. Benim evim 2+1, 64 metrekare. Rahatlıkla kalıyorum, kullanıyorum. En ufak bir sıkıntım olmadı. Düşünen arkadaşlara, vatandaşlara da birebir kendi fabrikayla orada numune teşhir evleri var, yapmışlar. Onları görsünler. Efendim, telefonla bilgi alsınlar. Bir şekilde araştırsınlar. Kanaat olarak da kişisel kanaatim budur.
Yönel Prefabrik'in yaptığı, ben showroom'daki yerleri de gezdim. Prefabrik kullanım açısından, kurulum açısından, yapım aşaması açısından gerçekten betonarmeye göre büyük bir üstünlük sağlıyor. Tereddütlerim arasında şey de vardı mesela, betonarmeyi istiyorduk çünkü ömürdü, uzun ömürlü olması. Ama en az bir betonarme yapı kadar bir ömrü var.
Vallahi kesinlikle öneririm. Videolarda da izlediğim kadarıyla herkes Serdar ve Hakan Bey'i öneriyor. Ama işin bir de arka planı var. Bizim de yaptığımız iş gibi. Mehmet abiler var. Fayansı yapan Ali abimiz var. Ondan sonra Hakan abigil var. Yani her şeyle tamamen 10 numara bir firma. Mükemmel.